Nay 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 nay. Televizyonda ne var? Dede ne yapıyorsun?
Sen oğlum. Ne yapıyorsun bakayım pratiğim?
Ben televizyon bakıyorum dedeciğim.
Anladım yavrum. Ay, ay sırtım sırtım. Gel bakayım otur yanıma şöyle.
Oturdum dede.
Yavrum biliyorsun annem baban trafik kazasında öleli üç yıl oldu. üç yıldır burada benim yanımdasın. Ömrüm yettiğince sana bakacağım güzel evladım.
Biliyorum dedeciğim. Allah sana uzun ömürler versin. Sakın ölme. Beni yalnız bırakma.
Sağ ol evladım. Hiç merak etme, seni yalnız bırakmayacağım pratik. Hadi gel bakayım güzelce şöyle bir televizyon izleyelim güzel yavrum.
Tamam dede.
Karnın acıktı mı?
Yok, aç değilim şu anda.
Tamam oğlum.
Televizyonda kediler var.
Allah Allah. Dur kapı çalıyor oğlum. Ay geldim geldim. Çıktım. Oh. Aa, Nil Kezban Hanım gelmiş. Buyurun Nil Kezban Hanım, geçin.
Ah, ya kapıyı ne kadardır açmıyorsunuz? Ağaç oldum.
<chuckles> Anca duyduk, kusura bakmayın. Ne oldu, bir problem mi var?
Allah Allah.
Evinize de çok iyi bakıyoruz biliyorsunuz. Kaç yıldır kiracınızım.
Belli oluyor. Ne zamandır ödemiyorsun bu kirayı?
Ee, ne demek ne zamandır ödemiyorsun? Her ayın otuzunda getiririm parayı, unuttunuz mu Nil Kezban Hanım?
Unuttum unuttum. Getirmemişsin bu ay.
Allah Allah, herhalde bir karışıklık oldu.
Hı hı.
Tamam, ta- veririm şimdi. Ben bir gidip içeriden parayı getireyim size, kirayı.
Dur dur.
Ne oldu?
Kaç lira getiriyorsun?
Oğlum pratik bin lira değil mi kiramız? Her ay vermiyor muyuz bin lira?
Evet dedeciğim, bin liraydı. Ne oldu teyzeciğim?
Ah, ben artık beş bin lira yaptım onu.
Ne?
Ana beş bin.
beş bin lira mı? Nasıl ödeyeyim bu yaştan sonra beş bin lira parayı? Durumumuz mu var? Yavrucak bana kaldı. Bu yetim çocuğa bakmaya da çalışıyorum. Bu yaştan sonra ne yapayım? Çalışmaya mı gideyim? Emekli yetmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bak efendi.
Gelmişsin başıma konuşuyorsun.
Dur beyefendi bak. Ben seninle evlenmek istiyordum. Sen benimle evlenmiyordun, hatırladın mı?
Evet.
Ha bak şimdi sen benim bu evime bile muhtaçsın. Ya bu veledi alıp evimden defolup git ya da benimle evlen.
Ne diyor dede bu ya?
Yok.
<laughs>
Hayır. Ben hala kaybettiğim eşimi seviyorum. Onun yanına gideceğim bir gün. Senin de yüzünü anca şeytan görsün pis kadın. Püh! Gel pratik güzel oğlum.
Topla her şeyini. Topla. Gidin buradan.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok üstümdeki yelekten ve bu çocuktan başka. Allah da senin belanı versin. Gel pratik güzel oğlum gidelim.
Dede neye gidiyoruz?
Defolup gidin.
<laughs>
Gel oğlum. Buluruz kendimize güzel bir yer. Gel.
Bu Kezban teyze çok kötüymüş.
Aynen oğlum. Aynen, insanlar böyle işte. Şurada teyzenin evi vardı. Gel de bir konuşalım. Biraz orada kalırız oğlum.
Ha.
Ne dersin?
Anladım. Teyzeme gidiyoruz değil mi?
Aynen. Teyzem bize güzel bir şekilde bakar. O kadar yıldır ben de ona baktım sonuçta. İki lokma ekmeği bir tas çorbayı önümüzden esirgemez diye düşünüyorum yavrum. Gel hadi.
Tamam mı dedeciğim, gideyim. Ama orada benim kuzenim var, beni sevmiyor.
Gel gel, siz onunla kardeş sayılırsınız. Bir şey olmaz, gel. <laughs>
Dede geldik.
Aynen pratik yavrum. Hadi kapıyı tıklat bakayım. Teyzen seni görünce sevinecek.
Bey kapı çalıyor. Allah Allah ya. Aa.
Merhaba, merhaba. Selamlar.
Ay baba hoş geldiniz.
Ho
Anam sümüklü de gelmiş. Hoş geldiniz ya. Geçin içeri geçin geçin. Ne oldu nereden geldiniz?
Hoş bulduk teyzen. Eh, merhaba enişte.
Geç yavrum geç.
Geçin geçin hele bir geçin oturun.
Yavrum koltuklarınız da güzelmiş. Oturmasak mı ya?
Ya olur mu işte babacığım otur otur.
E, gel yavrum pratik şöyle gel bakayım güzelce. Oğlum pratik arkana yaslan böyle oturma, ayıp.
He.
Tamam dedi.
Kızarlar sonra. Kızım ev sahibi kirayı beş bine çıkarttı. Bizim de onu karşılayacak durumumuz yok. Biliyorsun bir emekli maaşım var. İstiyorsanız müsaitliğiniz de varsa birazcık burada kalalım. Kendimize yer bulunca da sıvışıp gideriz zaten. Çok kalmayız.
Aa, ne diyorsun sen? Vay kötü ev sahibi vay.
Ay.
Ya iyi de bizim evde yer mi var ki siz de böyle hemen geldiniz? Bey ne diyorsun bu duruma? Gelsinler mi, izin veriyor musun?
Ya bilmiyorum ki bunlar neden geldi ya.
Evsiz kalmışlar işte, sokakta kalmışlar. Ne yapayım babam işte. Bu sümüklü de zaten annesi babası öldü başımıza kaldı.
Bilmiyorum hanım, sen karar ver.
<coughs> Yavrum. Kendi kızınızı bana bir gün getirmediniz. Bu çocuk beni tanımıyor bile. Bak geldim hoş geldin bile demedi. Nasıl evlat yetiştirmişsiniz siz?
Ya o yaşlıları sevmiyor o yüzdendir. Kızım ver o iPad'i.
Ay, ay, yok baba, ay anne vermeyeceğim ben size.
Vallahi ağzına vuracağım şimdi.
Ben buradan YouTube'dan insanları izliyorum. Bu moyuk kim?
Ee,
Moruk mu?
Evet.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya bu nasıl çocuk yetiştirmek, bana nasıl moruk der? Damat bir şey demeyecek misin?
Ya çok şakacı benim kızım, akıllı kızım ya. Şaka yapıyor baba, şaka yapıyor. Ee, kalsınlar ya bey. Aa, çok hasta galiba.
Ay.
Baba yavaş, yüzümüz balgam oldu ya.
Ay. Tamam.
Bey bey bunlar kalsın ya, bir iki gün kalsın sonra olmadı kovarız.
İki gün kalsınlar yoksa kötü olur.
Tamam tamam bey. Ya babadır sonuçta, ne yapalım, atamayız ya.
Oğlum. Kızım bir pratiğe bir tas çorba koysana. Çocuk yemek yemeden evden geldi, attı o kadın bizi.
Of.
Bir çorba koy be.
Ben de aşçı mıyım ya? Tamam be tamam. Kızım hadi gel, yemek hazırlayacağım size. Öf.
Gel pratik oğlum, şurada dur. Oğlum elma ister misin pratik? Bak şuradan vereyim sana.
Alayım ben bunu.
Aa, baba baba dur dur, o elma çürük çürük.
Alayım. Çürük mü? Olsun.
Evet evet yemesin.
Ç- yiyeyim ben, bir şey olmaz.
Ay.
Yam
Kızım görmüyor musun? Pasparlak elma, neyi çürük bunun?
Ee, bakayım.
Aa.
Ha değilmiş, benim kızın elmasıydı da ondan dedim.
Bir şey olmaz, onlar kardeş.
yam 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 yam.
Torunum sen nasılsın? Dersler nasıl? Karneni aldın mı bakayım?
Sen kimsin be? Ben şimdi nereden torunuyum?
Ay. Ay. Bu annesini babasını tanıyor sadece. Ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz?
Dede gel gel, çok güzel yemekler getirdiler. Oh, hiç görmemiştim bunları. Yam yam.
Ay birini de ben çocuğa koymuştum da neyse.
Ee,
Gel pratik gel.
Kızım.
Gel yavrum bak bu seninki, onu yeme gel.
Tamam tamam dede, beraber yeriz.
Yavrum gel otur şuna, tek başına sen ye. Ben tokum zaten yavrum, bir şey olmaz.
Yok dedeciğim, sen de açsın, sen de bir şeyler ye.
Yok yok yavrum gel sen ye.
Yam, yam, yok iştahım kaçtı.
Anladım.
Ay yemek de de yenmiyor bu velet yok mu ya? Oğlum yesene lan. Ye işte, yemek koyduk önünüze.
Aa dede, havuzları varmış bunların.
Aynen. Damat işler nasıl bakayım senin, iyi mi?
He iyi iyi babacım iyi iyi.
Oğlum orada bana bir güvenlik işi ayarlasana. Ben orada geceleri dururum. Ne olur be yavrum. Bak bu gariban çocuğu büyütmem lazım.
Ya.
Bir evlat. Biliyorum kocaman şirketiniz var. Geceleri dururum. Bak güvenliklikleri yapmışlığım var benim.
Ya baba sen doksan sekiz yaşındasın. Nasıl duracaksın? Olur mu hiç öyle şey? Nereden bulsun sana iş ya?
Dur. Yavrum ne doksan sekizi? Daha ben yetmiş dört yaşındayım. Sen unutmuşsun babanı bile. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ya senin hafıza gitmiş herhalde ya.
Yavrum.
Allah Allah.
Yavrum siz çok şey insanlar olmuşsunuz. Ben böyle bilmiyordum sizi.
Nasıl ya Allah Allah.
Damat bana cevap damat bana cevap bile vermiyor. Beni adam yerine koymuyorsunuz bu evde.
E, yemek yiyor adamcağız baba ne yapsın? Bey bir şeyler söylesen sen de.
Sana biz ne yapalım? Evimizde kalıyorsun işte, bir de iş mi bulacağım? Üç tane gece işimiz var bizim.
Damat sana zamanında güvenip kızımı verdim. Bu kızı okuttum.
Ey.
Seninle aynı seviyeye getirdim ben. Hem de senin baban gibi zengin de değildim. İnşaatlarda çalıştım. Gecem gündüzüm yoktu. Ben gidiyorum buradan. Bari şu yavrucağa bakın, tamam mı?
Aa,
Garibanın anası babası yok.
Dede, dede, beni bırakma beni burada. <laughs>
Oğlum o senin teyzendir, anne yarısıdır. Bir şey olmaz, sana bir göz oda açarlar. Yaşlı adam bunlara çok geldi.
Yok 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 dedeciğim. Yok.
ay baba gidiyor musun ya? Üf, bu çocuk ne olacak? Ben ona nasıl bakayım? Zaten benimkisi çok yaramaz. Baksana durmuyor yerinde. Ben nasıl bakayım ya? Bunu da al git gideceksin.
İyi, iyi, tamam. Sizin anladım ben. Tamam anladım ben her şeyi.
Dede.
Haliniz vaktiniz yerinizde. Altınızda arabalarınız var. Şu yetim çocuğa bir tane küçük bir göz oda açamadınız. Sana yazıklar olsun.
Ya yer mi var ki? Yer yok. Biz ne yapalım ya Allah Allah.
Sana yazıklar olsun.
Dedeciğim.
Dede yavaş dede yüzümüze tükürdünüz.
Dedeciğim gel gidelim.
Dede mi?
Üzme kendini. Hasta olacaksın sonra. Hadi gidelim.
Benim artık senin gibi bir kızım yok. Ben senin babanım, baban deden değilim. Şu adamın gücüne güvenip bana laf söyledin. Hadi yavrum gel torunum pratik gidelim.
Gidelim dedeciğim. <laughs> Dede nereye gidiyoruz şimdi?
Gel. Gel oğlum. Şöyle bir gidelim seninle birlikte. Sana bir güzel dondurma falan ısmarlayayım oğlum gel.
Tamam dedeciğim.
Gel yavrum sana en sevdiğin dondurmadan alacağım. Kaç top istiyorsan alacağım güzel oğlum gel.
Ala yağmur başladı dede.
Gel oğlum gel, bir şey olmaz. Çabuk biraz koş yavrum benim. Ay.
Koşuyorum dedeciğim. Oh. Gel dede buradan.
Ay.
Ha, do- dondurmacı burada.
Heh.
Ha.
Tamam. Bu jetonlu oldu ya artık dondurma oğlum. Jeton atıyorsun, o veriyor sana. Neli istiyorsan tıkla üstüne veriyor direkt.
Tamam dede, aldım ben. Teşekkür ederim. Sen almıyor musun?
Yok oğlum, ben sevmiyorum dondurma.
Nyam nyam. Oturayım mı bir biraz?
Otur oğlum otur. Vay be. Benim ikinci kızım da o, biliyor musun? Annenin kardeşiydi.
Biliyorum.
O doğduğu gün ben dana kestirdim.
He. Çok kötü dede, bize iyi karşılamadılar. Üç gün bile bakamadılar.
Aynen yavrum. Zamanı da o damat olacak da her gün bize hediyelerle gelirdi, sürprizler yapardı. Şimdi selamı bile vermez olmuş. Bunlar kendini adam sanar olmuş oğlum. Her neyse, Allah gösterir onlara. Gel oğlum, seni bir yere götüreceğim.
Neye götüreceksin dede?
Senin gibi bir sürü çocuğun olduğu bir yer. Orada belki arkadaşların olur, birlikte zaman geçirirsiniz yavrum. Hadi gel bakalım.
Dede, beni bir yere mi bırakıyorsun yoksa?
Heh. Yok yok yavrum, seni hiçbir yere bırakmayacağım. Gel bakalım.
Tamam.
Gel.
Oh, yağmur çok kötü. <laughs>
Gel torunum, şurada hemen zaten. Çok uzak bir yer değil.
Ha, yakınmış. <laughs> Ben düşeceğim şimdi. <laughs>
Geç bakalım, geç buraya.
Aa, aa, burada benim gibi kardeşler var.
Hadi sen git onlarla oyalan biraz. Ben de bir öğretmenle konuşacağım. Hadi git bakayım hadi.
Tamam dedeciğim. Me- merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hiç, oyun oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Sizin anneniz babanız yok mu?
Ay, şey yok.
Ha.
Ölmüşler, bizim ailemiz yok. Burada yaşıyoruz. Sen de mi burada yaşayacaksın artık?
Evet, benim de annem babam yok ama dedem var bir tane. O bakıyor bana. E buraya neden geldiğimi de bilmiyorum. Konuşuyor orada. <laughs>
Hocam merhabalar. Bu benim torunum.
Merhaba.
Biliyorsunuz durumumuz çok kötü olduğu için sizin aramıştım sabah saatlerinde.
Ha, biliyorum beyefendi, biliyorum.
Aynen. Bu çocuğu size vermek zorundayım. Çünkü benim bakacak durumum yok. Çok da hastayım. Ben de zaten yaşlılar yurduna gideceğim.
Anladım beyefendi. E, biz bakarız çocuğa. Merak etmeyin siz, olur mu?
Teşekkür ederim öğretmen hanım. Ben elimden geldiğince maaşım yattıkça size de getirmeye çalışırım.
Rica ederim.
Yeter ki torunuma güzel bakın. Ona bir ana baba sevgisi, bir tas çorbayı eksik görmeyin.
Tamam beyefendi. Siz hiç merak etmeyin.
Kendinize iyi bakın. Ben vedalaşmaları sevmem.
Siz de beyefendi.
İ- İleride anlayacaktır pratik beni. Ben gidiyorum şimdilik.
Görüşürüz beyefendi.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizin gibi güzel öğretmenler var. Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler beyefendi.
Dede neye gidiyorsun dede? Beni bırakma. Dedeciğim.
Evladım, benim gitmem lazım. Sana bakamıyorum oğlum. Ben de yaşlılar yurduna gideceğim zaten. <laughs>
Dede bir daha gelmeyeceğim mi?
Ara sıra geleceğim oğlum ziyaretine, hiç merak etme. Aslında hiç de uzak yerlerde değiliz.
Tamam dede. Beni unutma.
Sen de beni unutma güzel oğlum. Hoşça kal. <laughs>
Dedem gitti. <laughs> Yalnız kaldım.
Aa, üzülme kardeş, biz varız artık. Biz senin yanında oluruz hep.
Ama benim dedem vardı.
Bir şey olmaz. Yine gelir deden, seni hiçbir zaman unutmaz ki, merak etme.
Öyle dedi zaten. Geleceğim sık sık dedi. Onu çok özledim şimdiden.